Ondan sonra yaklaşık 8 Eylül'e kadar evde kaldım yatakta. Röntgenden sonra bir şey daha alıyor. Şu an ismi MR herhalde. MR'a soktular. Direkt yoğun bakım.
Tabii üniversitelerde şey olunca sen
Birazcık bağışıklığım da azalmıştı ama yani uykusuzluktan sadece.
hı,
Dersler çok yoğun geçiyordu.
hı, tabii yani ilginç, kaç kardeşsin? Yani kardeşin var.
Dört kardeşiz de evde ben, annem, babam, ben. Üçümüz yaşıyoruz.
Annen.
<clears throat> İlk annem de çıktı zaten o pozitif. Sonra babam ertesi gün test yaptırdı. Ben de bu şeker hastalığı vardı. O etkilemez muhtemelen. Yani onlar ayakta atlattı. Babam <clears throat> 60 yaşına gelmek üzere yani.
İnsanlar şey yapamadıkları bir yerde bir anda tabii Tıp fakültesi var değil mi?
Yok. Sadece testimi Meram Tıp Fakültesi'nde yaptırdım.
Aha.
Yoğun bakım.
Evet, yani Eylül döneminde biraz düşüşe geçti şey koronavirüs. İlk 2 gün mü evde kalmıştım şey olarak o dönem, yani o öksürükler, boğulmalar, yani nefes darlığı 2 gün mü değil mi?
Hı hı. Yok, 2 gün değil.
Hı hı.
İkisinde 6 günde şeydi hani ilk 2-3 günde yine normaldi de son 3 gün falan artık hiç nefes alamamaya başladı.
Hı hı.
Onu engellemek amacıyla bulaşmayı önlemek amaçlı ilaç veriyorlar. Onu içiyorsun.
Kaç kardeştiniz?
Dört kardeşiz.
Hı hı. Diğerleri burada.
Bayburt'ta yaşıyor şu anda. Ben Konya'da yalnızım. Annem babamla beraber kalıyorum.
Hı hı. Hangi üniversiteydi?
Eskişehir'de Osmangazi Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği okuyorum. Şu an 3. sınıftayım.
Peki. Nasıl yoğun
Öncelikle <clears throat> test öğrendiğim zaman ben de şok oldum. Çünkü öncesinde ben de diğer gençler gibi bana bulaşacağını düşünmüyordum çok fazla. Bulaşsa da çok kolay atlatacağımı düşünüyordum. Ancak virüs bulaştıktan sonra ilerleyen zamanlarda gittikçe kötüye gitmeye başladı. Nefes alamamaya başladım. Yataktan çıkamıyordum zaten. Ondan sonra hastaneye gittim. Direkt yoğun bakıma aldılar beni. 4 gün kadar orada geçirdim. O yoğun bakım kısmı çok zorluydu. Özellikle psikolojik olarak çok zorladı.
Çünkü etrafında hep yatan hastalar var, entübe hastalar var. Ve bunlar çok senin psikolojini bozuyor. Doktorlar zaten sürekli sabahtan akşama kadar günde 8 defa yaklaşık ilaç veriyorlardı. <clears throat> Yataktan çıkamıyorsun zaten orada. <clears throat> O kısmı zorluydu. Yani atlattıktan sonra da evde kaldım falan ama hala psikolojim tam düzelmiş değil. Beni en çok yoran kısmı psikolojik oldu. Akciğerlerim hala tam iyileşmiş değil ama idare ediyorum bir şekilde. <laughs> Yani çok şükür benim kaldığım yoğun bakımda kimse vefat etmedi. Ancak tam karşı odamdaki hasta iki kez yani durumu kritikleşti. O konuda birazcık ben üzüldüm. Yoğun bakımda bir gün aslında çok zor geçiyordu. Çünkü yapacak hiçbir şeyin yok, telefon yok. Yani sadece yatıyorsun. Sabah, akşam, öğle akşam yemek veriyorlar. Onun dışında sürekli ilaç veriyorlar. Gelen <clears throat> doktorlarla bile konuşamıyorsun. Yani benim için o 4 gün çok zorlu oldu. Çok yalnız hissediyordum kendimi. İyileşemeyeceğimi düşünüyordum. Hep öyle gideceğini düşünüyordum. Yani zorlu geçti benim için yoğun bakım. Ben de onlar <laughs> gibi düşünüyordum önceden ama öyle düşünmemeleri gerekiyor kesinlikle. Yani herkese bulaşabilir. Ben önceden sigara da içiyordum. Çok günde bir pakete yaklaşık içiyordum. Yani sigara içenler, hani herkesin dikkat etmesi gerekiyor ama içenler özellikle daha fazla dikkat etmesi gerekiyor bence. Yani gençlere de bulaşıyor. Ben düştüm. <laughs> Yoğun bakıma da gidebiliyor insanlar. Yani gençlerin de dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Sadece yaşlıların değil, gençlerin de dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya aslında ilk başta kendimi buna hazırladığımı düşünüyordum. İlk ambulans aradığımda ilk sabah. Ama gittiğim zaman öyle olmadı. Çünkü sürekli benimle doktorlar ilgileniyordu, şey yapıyordu. Hani kendimi çok kötü hissettim. Hani durumun ciddiye, iyice kötüye gittiğini düşündüm. Zaten doktorların sadece gözlerini görebiliyorsunuz. Her yeri kapalı, bembeyaz veya yeşil kıyafetler içinde oluyorlar. Zaten onlarla da muhabbet edemiyorsun. Seni iyice kötüleştiriyor. <clears throat> Hani yataktan çıkamıyorsun, ayağa kalkamıyorsun. Sadece yemek yiyebiliyorsun. Yapacak hiçbir şeyin yok. Çok kötü bir durum yani. Hani tam tarif etmesi de mümkün değil. Sürekli bir odada yalnız başınıza kaldığınızı düşünün. 2-3 metrekare bir odada. Yani zorlu geçiyor. Hani önceden ben de herkes gibi düşünüyordum.
Ne gibi acılar çektin mesela? Nasıl ağrıları oluyordu, ne oluyordu?
Ağrılar şöyleydi. Vücudumda çok fazla ağrı yoktu ama yataktan kalkamıyordum. Halsizlik aşırı derecedeydi. İlk başta, ilk virüse yakalandıktan sonra, ilk hastaneye gitmeden önceki 8 gün.
Yataktan kalkamıyordum. Öksürdüğümde bile <clears throat> nefesim kesiliyordu böyle. Konuşmaya çalışıyordum, öksürüyordum. Öksürünce nefesim kesiliyordu. Nefes alamıyordum. Yemek zar zor yiyordum. Hatta bazı günler hiç yemek yemediğim bile oluyordu. Çünkü yutkunurken öksürüyordum. Öksürünce yine nefes alamıyordum. Nefes alamamak çok kötüydü. Akciğerimin %75 kapanmış zaten. Hastaneye gittiğim ilk gün. Yani bayağı kötü bir durumdaydım. Yemek yemez halsizlik oluyor ama hani zorla yemek zorundasınız. Çünkü aç kalırsanız iyileşemeyeceksiniz. Vücudunuzun direnci iyice düşüyor. Hani <laughs> daha başka ne diyebilirim bilmiyorum şu an. Bununla ilgili benim öncesinde yani dediğiniz gibi hiç kronik rahatsızlığım yoktu. Sadece diğer insanlardan ekstra olarak sigara içiyordum. Yani onun dışında hastalığa bile yakalandığım zaman hemen atlatırdım. Ve hastalığa da zor yakalanırdım. Grip falan çok zor olurdum. Ona rağmen virüs beni çok kötü etkiledi. Yoğun bakıma kadar giden ciddi bir süreçten geçtim. Yani bunu görmüş olduk ki virüs sağlıklı insanlara da çok ciddi zararlar verebiliyor.